Tekrardan oyun oynayacağız. Yani Brawl Stars bildiğin gibi. Arkadaşlar yeni karakterimiz Rico. Şanslı bir karakterdir. Kendisi en sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Hatta birincidir direkt. Şöyle sekmesini çok seviyorum. Ne şöyle sekiyor ya. Bak şuradan şöyle sektirip şöyle ateş edesim geliyor sürekli. Bu arada geçen sandıktan çıkmış galiba. Hatırlamıyorum pek. Kaçmıyorum bu arada. Fazladan karakter. Hareket etmedim bile. İlk kupalarımızı aldık.
Mythic.
Gizemli! Şok şok şok. Gele gele bu mu geldi ya? Sprey geldi olsun.
Roger that.
Kime gelmiş bu satış? Kalp gelmişti de ne kalbi gelmiş? Bak ben bunu alırım. Bunu alırım. Abim yam yam gibi hesabıma girmiş. Her şeyimi sömürmüş. Gitmiş. Benim hesaptan. Ya kendi telefonu varken benim telefonu niye kullanıyor? Şifre koydum mecbur. Şifre koymak da hoşuma gitmiyor zaten. İşte iç şeytanlar geliyor. Kendi telefonu bir boka yaramıyor sanki. Abi. Ben okulda işte bu yüzden abi sevmiyorum diyorum. Karla öldürdük arkadaşlar. Geçen aldığımız emojiler burada. Ulti atacak diye korkuyorum. Ultisi biliyorsunuz tek atıyor.
Olsun, olsun. Bu da olsun. Olsun, boşver. Oğlum bir kere de yorumlar yazın ya. Oğlum çok sinirimi bozuyorsunuz. Yorum yapın. Yorumlar niye içine eklemişler ki? Bir şey sorun ya. Yeter ki siz çünkü yani. Niye ki ne bileyim WhatsApp, Instagram gibi sosyal medyalar?
You lose, I win. Let's go.
Ultisini kullanacağım. Vallahi ultisini kullanacağım. Gördüğünüz gibi ulti fırlatır fırlatmaz direkt yeni ultimiz geldi. Ben şok. Arkadaşımın kupasına bakayım. 2400 ne ara yaptı lan bu? Günde bir 70 kupa alıyorum yani, başka bir de şeyim yok. Yeni hiç karakter çıkmıyor.